Merhaba arkadaşlar. E, ee, Namek gezegeni için bulmaya parçaları verdik. En son şey yapıyordu. Uzay gemisini yapıyordu. Ben bulmayla görüşmemiz gerekiyor. Dünya haritasına git diyor. Tamam. Bir dakika. Şuralara bir göz atayım da. Ha işte. Bulma burada. Hazır mısın? Tabii ki. Evet her şey hazır. Evet tamam olur o 21.000 tecrübe verdi en son açtım ya seviyem 17 falan der abi şimdi artmıştır namekseye tabidatsu jumbi junbi mo totanoi iiyoyo shuppatsu Saç kesimine bak ya animede de çok nefret etmiştim bu saç kesiminden Goku bize gelmeyecek mi Aa, Sanki Goku da geliyordu ya シジ状態から回復したベジータは、フリーザはベジータタチガチキューデテニーレタ、スデニー、セーノブカウツレテ、ナメクセーノ、インオチト、サキューコサレタベジータワー、アセリ、スギニフリーザガフローシナカかタソー、アセント。マカロン、エっシーネ。 Ya biliyorum da ben aslında şey yapmak istemiyorum yani. Oyunun başında neyin ne olduğunu söylemek istemiyorum. 34 gün sürmüş. Vay. Be. O kadar da güzel bir gezegen değil

あいついフリーサンゴヤロベー、ドラゴンボール、絶対に渡さんマ地球ここのことを連絡したら一人だけで帰ってください 俺たちは残ってドラゴンボールを集めてみますいいな、ごはん。わ、はい、かったわ。とりあえず、亀爺さんにこのことだけ連絡する。地球に帰ったら、ソン君乗せてまた来てあげるから、往復で2か月ちょっと待っててね。あはい、2か月。 Gelen gelen alan. Habire birileri geliyor. Ama hadi bulma sen gidiyorsan git ya. Desem korumakla uğraşmıyor. <laughs> Pislik. Tam bir pislik var ya bu. Yanı sıkılıyor gezegeni yok ediyor pesemek. Tabi dünyadaki ejder topları bu kadar büyük değil. Herhalde bunun ejderi daha güçlü. Yani dilekleri gerçekleşmede bazıları daha güçlü oluyor. Eğer Dragon Ball süper

クリリーさんえさ、違うベジータじゃないこの辺りのはずだがうんえなナメック星人じゃねえ見てたぜ<っ> <laughs> 見たかよこいつら戦闘ただの旅行客かま、この逃げられちゃ楽しみがなくなるとりあえずよし

bunu canına bakıyım ben bitti <laughs> benim özel hareketimden kaçışıyor masenko da yakaladım hayvan bunlar kim köpek ya

1500放っておいてもどうってことはありませんが今度見つけたら消してしまいなさいベジータの始末はキュウィさんキュウィさんキュウィさんはキュウィさんはキュウィさんはキュウィさんキュウィ Vay Vejita'yı kontrol edeceğim galiba. Aynen. Vay güzel. Bir Vejita'yla da kapışalım. <laughs> 142 bin kanı mı var? Wow. <gülüyor> <gülüyor> hey geldim. Bre değil mi? Ben mi saldıracağım acaba? Oğlum git daha yeni vurdum seni. <laughs> İkisini birden aldım. <laughs> Yanlışlıkla oldu. gemi Galiba herhalde gemi yok ettikten sonra. Aa, havadaymış geri zekalı. <laughs> <laughs> <Deneyelim acı. gülüyor> よみきび。よみきび。ま <noise> た<声>、ベンジャー、フリーザー、ダービー。こしゅうでいたいたスカウーの数値な。お前のスカウーは旧型だからかな俺のでただし、すちゅうそんなバカな。 俺の新型も向上か。我々の戦闘力を上回るというのですか。アペロンのベジータ persona persona。死ね。えめなめんだ。なんてことかと。うん。 değdi. Aa, bu uyumuş tamam. Dur kardeş. Durur Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir, yetim, bir dur, dur. Yani tamam, şey, enerji enerji Dur onu. Dur gel. Kimde şey yaptım ya. Oy oh, <laughs> ne kadar geber lan hiç. Az uzun sürmedi bu. 8 bin çok güzel. 花火だ。驚くことはないでしょう。ベジータは絶えず最前線でたす。俺にしても無謀でしたね。<laughs> <laughs> この私に。フリーザ様。あちらの方向にナメック星人十匹ほどの。わかりました。も五つ目の。さあ、きまし

saklanıcı güvenli bir yer hemen yan tarafta ama bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde bizleri neler bekleyecek beraber görmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.